Right, make all the man them look twice. I'm way up, stood high, but I've been in the field like Suge Knight, and they know this took time. This what a legacy look like.
İkide iki. Üçte üç. Dörtte dört. Beşte beş.
Damwon'un top lane'i kimdi? Yeni top lane'i Burdol. Burdol'dan başka bir tane yedekleri de vardı galiba Damwon'un. Ya Nuguri bence Damwon'dan gitmemeliydi ya. O paradan mı artık neden gitti bilmiyorum da. Ama kanka bizim adam ee, bu ne? Ne bu şu an? Ne oldu? Ben ne yaptığımızı anlayamadım tam olarak. Bu arada Jax oraya face check atmasaydı Evelynn'i çok rahat keserdik. Jax'ı öldüremedik ya. Çok kötü oldu. Hem smite'ım yok hem bir level'ım. İnşallah gelip çalmaz bunu adam. Bunu gelip çaldı mı sıçtım ben yani. Smite'layabilir bunu. Smite'ım yok benim. Potum da yok. Lan hem beni keser hem kampımı alır valla. E ben bunu kesemiyorum ki. İki vuruşluk can. Ben full clear atayım da base atayım bence ya. Gerçekten full clear base yapacağım. Çünkü bu canla gank atabileceğimi düşünmüyorum bir yere. Evelynn koçum neredesin? Evelynn de bir yerde aksiyon göstermedi hala. Onun da canı azdı ya. Dive yemezsin, ben buradayım da. Minyon çok ya. O Q tutmasaydı çok kötü olurdu ama tutması çok iyi oldu ya. Bayağı iyi oldu tutması. beş level oldum bir anda. İyi de X P aldık. Abi mid'e gitmem lazımdı şu an. Top'a gideceğiz bak. altı oluyor muyum? Yok. O minyonlardan altı oluruz herhalde. Tutmaya çalışırsa keseriz belki hatta. Bu altı yapar mı bize? Bu da yapmayacak herhalde. He, yaptı iyi. Geliyorum geliyorum geliyorum. Evelynn bir kill almış. O başta aldığı kill mi yoksa kill aldı mı adam? Yo, başta aldığı kill herhalde.
Yok, çok güçlüler ya. Yani ben orayı bıraktım kanka, kusura bakma. Şurayı da alacağım. Oraya gidene kadar o adam alacağı her şeyi alır zaten oradan. Ben oraya yürüyene kadar o farm koyayım. Anca bir sonrakini yakalarız belki. Bak bot lane'in burada oyuna dönmesi lazım arkadaşlar. İşte biz Trundle'ı kestik kaç kere. Botun dönmesi lazım ama bot lane yok. Bak Trundle hala mid'e geliyor mesela. E bir kamp daha çalsaymışım bari ben. Niye geldik ki? Ama sakın. Ama senin ölüşün troll kanka. Adamı gördün. Ama adamı gördü ya. Ölüşü troll ki çocuğun. Neyse. Ama sen aptalsın ya. Sen bir aptalsın ya. Of. Tam bir salak ya bu top lane.
I do not give second
Akşan yok. Güzel. Bir push daha atsın. Neyse Fiora atsın. Ben almayayım o farmı. Ben burada hiç base atmak istemiyorum. Evelynn nerede acaba ya? Bot lane'deymiş. Hadi helal lan. Nice. Herald'ı aldım ya. Beleş Herald. Alalım bunu. Lan gitme, öleceksin yine. Bak geberirsen annene söveceğim senin ya. Ne alalım item? Ninja tabi alalım ya bu maç. Bu maç hiç böyle bu Jax'tan tek yemek içime sinmez yani. Dört tane A D'ler zaten. Neşe account yaptım kendime Funeka.
The dragon spirit.
Ya da bota dive, bota dive, bota dive, bota dive, bota dive. Bot nerede? Gelecek o, gelecek, gel. Gel gel. Ward'um yok ama Herald'ı açarım ward için vallahi, gel. Kanka çık sen. Çıksana, çık çık. Lan çıksana. Amına kodumun, çıksana. Üf, burayı da iyi oynadık ya. Oğlum bu oyunu çok iyi açtım. Bak bu oyun ne olur kaybetmeyelim ya.
Ben bunu kesemedik onun yüzünden. Neyse. Ya o makarası canım. Q kaçırıyorum. Komik oluyor ya ondan. Yoksa Q tutuyor canım. elli tane Q tutturdum yani. Bir beş tane kaçar. O olur. Lee Sin'de Q tutturmak artık kolay değil.
I did not lie.
Herkes çok hızlı şampiyonlar.
I called upon the dragon.
Baksana Trundle var karşıda. Uçuyor adam. Akşam ne bileyim E atıyor falan. Dash'leri falan var. Jax'ı tutturmak da zor. O da zıplıyor falan.
An ally has been slain.
Ah be.
We do what we
Legendary. An ally has been slain. Double kill.
My training granted me this victory.
Unstoppable.
Geldim geldim, oynadık buraya.
Legendary.
Aa, devam etmiyor musun? Ben edecektim. Ward'u iyi ki atmamışım. Oh my gosh. Oh my gosh. Tamam, güzel.
Your team has destroyed a turret.
Kanka daha fazla trollemeseniz mi orayı ya?
Shut down.
Ama bak bu troll yani.
An enemy has been slain. Double kill. An ally has been slain. Legendary. Dominating.
Enerji gelmiyor. Şuraya bak, sıfır enerji var. Of be, bu oyun güzel ya. Açalım, bitirelim Herald'ı.
Your team has destroyed a turret.
Let the game open.
Your team has destroyed a turret. Legendary.
Ally has been slain.
O, o Q'yu düşünemedi oraya geleceğini o Q'nun. O zannetti ki orada Jax'a odaklandım zannetti ama asla.
Mercy is no
Q'larıma laf edenler utanır mı bilmem. Benim bir tane Lee Sin videom vardı. Bekleyin göstereceğim. Çok güzel maçtı bu arada. Boom! Harika bir maçtı be. Süperdi. Taşıyacağız arkadaşlar. İşimiz ne ya? Taşıyacağız. Ağlamak yok. Ya dive mi atacağız? Şimdi top lane'e biz. Atabileceğiz mi daha doğrusu? Aa, Zed Blue'suna gidiyor aslında. Bakalım. Riski aldım. Wolf'ünü mü aldı? Wolf'ünü aldı.
Where am I needed?
First blood.
Daha geldim dive'a.
The same.
No flash.
You have slain an enemy.
But why are you running?
You have been slain. An enemy has been slain.
Hit some. Adamın kaçması beni ayar etti ya şu an.
I shall not
Bedava güzel bir dive'dı o.
Ally has been slain.
Dive'ın içinde sıçtı yani şu an. Kötü oynadı bayağı. Bedava dive koyayım. Oyunun anasını belledi şu an ya. Neyse. Bu öldü galiba. Flash'ı yok sanırım onun.
You have slain an enemy.
Your journey has reached its
Bak ben şu Iron Spike Whip item'ı var ya, onu hiç basmayı sevmiyorum normalde. Basmıyorum da. Az önce Gromp'a bastım şey Scuttle'a.
You have slain an enemy. An enemy has been slain. Killing spree.
Ben o E'yi yiyecek adam mıyım lan? <laughs>
An enemy has been slain. Rampage.
Çok iyi.
My training granted.
Burayı kim alsın? Burayı da Gizem alsın. Bunu da biri alsın ya. <laughs>
I need no
Boom.
Waste not. I do not give second chances.
Bu arada Kick'e çok geç kaldım ya. Adam flash attı. Kick'i normalde daha erken atmalıydım.
An ally has been slain.
Yok ettiğimiz Akali'ye solo kill veren Kemil'i görünce benim sıfadül eşkaliye. Ne yaptı lan öyle adam? Sıçtı oyunun içine. Ben bu arada fena güçlüyüm yani. Bir tane D D patlattık ikinci item. Ne diyorsunuz?
An ally has been slain.
Helal helal.
Enemy has been slain.
My journey led me here.
Double kill.
Ah, ver benim kedime double kill.
Killing spree.
Nice. Pisicik Adnan Oktar'ın pisiciği nasıl aldı double kill'i ama? Ha, bir yanına double kill'i koydu Adnan Oktar'ın kızı. Ben direkt top'a koşuyorum ya dümdüz. Top lane'imiz salak çıktı arkadaşlar. Top lane'imiz nasıl ölüyor ya? Akali'ye nasıl ölüyorsun ya?
They see only blood. I only eyes.
An enemy has been slain.
Nasıl vurabildi bizimki onu? Aa, nasıl yaptı? İleride kanon gidiyor. Neyse gel benim buradaki şeyi farmı K S L. K S.
The dragon must be unleashed, or they will consume me from within.
Adam nasıl yaptı lan öyle Q'ya M'ye bastı az önce, gördünüz mü?
Scars that
Yani bizim maçımızdaysa dört sıfır Ahri gidip e, sıfır on Yuumi'ye de ölebilir. Yani olabilir bunlar. Bizim maçımızda olması yeterli.
Your turret has been destroyed.
Bakıyor. Ben A kimin takımındayım? Leontios. Ha, bu Leontios bizi, ha, bu bizi taşır. O zaman ölelim.
clouds your mind.
Onların da makarası bu. Ne yapalım? O scuttle'ı alan arkadaş kimse onun ben amık. Z dört şey Jhin dördüncü vuruş ayarla babacım buna. Ananız.
An enemy has been slain.
Oğlum o nasıl bir ulti? İğrenç ulti.
Ally has been slain.
Bu arada nasıl... Bir dakika, biz almışız. Kim aldı lan onu? Jhin almış Drake'i. Ben çaldırdık zannettim. Falan filan ünlem kabul yazmış benim güzel kardeşim Masum.
Find your
Dominating.
Öyle enayinin flash'ını da alırız. Oh.
Lay your
Ally has been slain.
Anime gameplay mi görmek istiyorsunuz benden? Ne alaka ya?
The dragon blazed my trail.
Geliyorum.
I
Bizim yine birileri ölüyor durmadan. Niye böyle ya takım? Amına koyayım, ölmese ona bindirecektim üstüne.
Double kill. Kill. Quadra kill.
Bu benim penta ya bu. Gel gel, öleceksin. Mo! Oh, thanks God. <laughs> Tamam. Bu pentayı da Muzaffer abime armağan ediyorum. Vallahi bu penta benim Muzaffer abime gelsin.
Has Your team has destroyed a turret.
Bu T ikiyi alalım ya. Alamaz mıyız T ikiyi?
My training left more scars than any
<laughs>
An enemy has been slain. Double kill.
My gosh.
Killing spree.
Oğlum bu ne ya? Ölmüyoruz D D ile Yuumi ile. Neymiş bu ya Lee Sin? Chinese Lee Sin.
Your team has destroyed a turret.
Hoppa, Master of Lee Sin. Ne Lee Sin'i bu? Pat! Aa, kaçtı.
Your team has destroyed a turret.
They just got the good jungle bro.
Team has destroyed
Kanka oyunu bırakmıyor bunlar. Biz şu ejderi alalım bari. Stopwatch alabilecek paramız var da ward alabilecek paramız yok. İki tane normal ward al var gerçi. Neyse öyle yapalım. Sterak ve... Aa, varmış lan ward parası da, yanlış hesaplamışız. Tamam. Şunların yerlerini değişeyim hemen. Gayet iyi.
Sadece sakal için değil lan. Saçımı da keseceğim de sadece sakal için de gidiyorum.
Enlightenment is knowing the value of one's.
Yani sadece sakal için hayatımda hiç kuaföre gitmedim ama git, gide, gitsem giderim çünkü makinem yok kısaltan. Benim makine direkt kesiyor, sıfır. Kısaltma makinesi yok. Öyle çok yoğun bir sakalım çıkmadığı için ve şekil de vermediğim için saçtan saça gidiyorum. Yetiyor yani. O yüzden ekstra bir makine ihtiyacı duymuyorum pek. Hop. Ama günlük böyle her iki üç günde bir kısaltan insanlar oluyor.
The dragon still is not
Onlar kullanıyor.
born.
Before after mı yapayım? Aa, bunlar ölmüş. Dur geleyim de sen de keseyim bari. Gel. E öleceksin, nereye kaçacaksın ki? İmkansız. Ama harbi yok ettik yani. Şimdi baksana, yok ettik yani. Nice. G G.